Yüzden elli dokuzu çıkart.
Abi bak yüzden elli dokuzu mu?
He.
Çıkardım abi.
Kaç kaldı?
kırk dokuz abi.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Boş değil. Bizi bitirdin be.
Muş burada.
Ulan geldin geleli bizi bitirdin be piç kurusu be. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. İzliyoruz abi.
Sana yazmadım.
Abi bu hep bana giriyor ya.
Şimdi bir milyon yüz yirmi üç bin U C'm kalmış. Yap buraya TikTok ver, buraya TikTok ver. Verdin mi? Öf, TikTok'ta çıktı amına koyayım arada, farkında mısın? Tek atarsam çete yirmi Royal Pass lan. Ulan gelirse yaşadın. Beşincisini! Allah!
Abi
Benim burada giden paralarım niye kimsenin umurunda değil lan? Merhaba starlar, merhaba canlarım. Sizlerin karşısında yine bir sandık açılımında uğurlu P U B G sandığı arıyoruz. Hocam yeni gelen samuray kıyafetini Barış abi ne olursun bir al dediler. Biz bu emota bayıldık, peçeteyi dörde bölüyor dediler. Kağıt bu ama. Peçete değil. Bir de aramızda Melih orospusu yok diye geçen sefer tak tak çıkarttık ya. Acaba yine olmazsa tak tak çıkartır mıyız? Bir şansımızı denemek istiyoruz arkadaşlar. Ben başlıyorum. Hakkınızı helal edin. Destur. Tek atarsam çete yirmi Royal Pass lan.
Tamam. Biri bana mı? Oy. Bir şey diyeyim mi? Bak bu klasik kuponları birleştirip o kıyafeti çıkaracağız.
Zaten ilk seferde çıkmasını beklemiyordum. Mahmut var çünkü hala aramızda.
Kim? Selamünaleyküm abi.
Rıza'cım hoş geldin Rıza. Lan tek ulan bu ne hep
Niye hep bundan
Yeter
aynısından veriyor.
atıyor?
artık.
Vay. Bu ne lan, üç tane kapşon iki tane altlık verdi.
E, sol tarafa baksana kombin yaptı.
Rıza gerçekten yani cenabetliğinde geldin aramıza.
Hoş bulduk abi.
Kanka şu yeni gelen sandığı bir açalım dedik. Geçen klasik sandığa yüz bin ucu harcadık. Bir şey çıkmadı. Bu sefer burada ne kadar fiyata çıkartacağız bilmiyorum.
Abi geçmiş olsun aynen.
Bak tam aşağı düştüğü anda patırt. Ver ver gidelim. Ve ama bak sinirim bozuldu.
Abi böyle
Belci çıktı bu. Belci çıktı.
bir milyon yüz otuz bir bin U C'mden aşağı inmek zorundayım şimdi.
Abi bana güven, onlu at, çıkacak bir şey.
Oğlum tabi aşağıda lak var, ondan dolayı mı diyorsun?
Abi üç tekli yap. Tekli çık.
Geri zekalı piç.
Evet.
Sen çok yavşak oldun ha. Mahmut'u tanıyamaz oldum ha Rıza. Orada benim görmediğim şeyi görüp şansı getirince abi diye çıkacak kesin, yemin ediyorum diyor.
Vallahi.
Bak ne çıktı? Ah bu çıktı amına.
Oy.
Zeynep al.
Mekanik asa. Asayı senin. Allah'ım ya.
Bu A'sa diğeri ne?
Oy.
Allah!
Oo.
Hocam iyi.
Abi güven bana diyorum.
İyi. İki tane çıkıyorsa iyi.
Bu güzel.
Allah!
Abi al işte ya.
Hocam!
Aa.
Ne oluyor?
Yine mi Barış? Güzel.
Hocam bütün morları çıkarttık, kaldı kırmızılar.
Dedim abi.
Bir arada benim esprim kaynadı ama ya.
Neydi esprin?
Bu asa çıktı ya dedim bu asa diğerleri ne? Hani B falan.
B amına koyayım, C alfabe girsin götüne, sus artık.
Ayıp değil mi?
Allah bela. Biz burada Rıza neyin derdindeyiz? Şunu yaptığına bak Rıza, benim bütün moralimi bozuyor. Sen çıkarttın mı bunu?
Bak. Ha, yok çıkartmadım abi ama düşünüyorum.
O zaman ilk ben ilk bende gör, ilk bende gör çünkü ben tam yere düştüğü anda basıp çıkartıyorum.
Çok iyi bak emojisi.
Basıp çıkarttım. Oğlum bu sandığı da dönerek vermezsin ya. Bu nasıl bir yavşaklıktır hocam? Paraşüt güzelmiş bu arada.
Abi bu arada yüz yirmi ucu o sandık.
Ya yüz yirmi U C dediğin şu klasik sandık değil mi? Geçen sefer bizim ağzımıza sıçan şu sandık.
<laughs> Tam olarak kendisi.
Evet.
Dur bir günün ilkini bir deneyeyim de dur. Şuna düşmeden bir onlu açabilir miyim? Şu kıyafeti belki alırım ümidiyle. Bir onlu açabilir miyim?
Buyurun.
Abi bir onlu aç, bir de üç tane tekin var ya.
Lan bu vermiyor vermiyor.
Hani birleştir.
Bu hileli. Ben buna yüz bin U C bastım, vermiyor. Kesinlikle ve kesinlikle buradan hiçbir şey çıkmıyor kardeşim. Biz defalarca kendimizi yırttık. Bak para kaybı bu. Buna daha dokunanın anasını al. Rıza bir totem verir misin be şunun için, uğurlu P U B G sandığı için?
Setin üstüne üç kere tıkla, üç kere birerlik aç. Ondan sonra iki tane onunla kesin çıktı. Bak.
üç tane tıkladım. üç tane tekli mi açıyordum?
Tıkla abi. Aynen abi.
Sonra iki tane onlu.
Aynen. İki tane onunla pa pa çıkıyor şimdi bak. İyi izle.
Papat yaptım. Ver oğlum.
Ver.
Aha Rıza Uvaz'ı buldu.
O ara araba.
Oy.
Güzel.
Ay, Roblox çıktı.
Vay, Uvaz'ı buldu.
Oo.
Gayet iyi. İlk onlu gayet iyi.
Bir tane daha.
İkinci onluya bakalım. Ver oğlum.
Geliyor mu?
Yapma.
Hadi ya.
Allah. Allah. Rıza sıçtın muhabbetin içine.
Ya.
Hayallerimi yıktın, muhabbetin içine sıçtın.
Bence abi üzerinde ne var şu an? Karakterin üzerindeki ni P U B G algılıyor bence. Şu an diyor sen zenginsin diyor. Vermeyeceğim sana zaten diyor.
Rıza bizi bu yöntemlerle kandırıp devamlı açtırdığının farkındasın değil mi?
Setini çıkar.
Al çıkartıyorum. Al kardeşim çıkarttım. Kafalı da çıkarttım.
Evet.
Bu arada mesaj gelmiş, U C'dir belki.
Bir de papyon taksana.
Papyon var mı lan oyunda?
Bilmiyorum, vardır galiba.
Bakalım şu nasıl oldu? Papyon nereden bulayım amına sana?
Ya vardır burada. Ha bak şu kırmızı şeyi tak.
Nerede hani?
Aşağı in. Oy.
Tam oldu.
Oldu bu oldu.
Çıplak bedene papyon da taktıktan sonra hala çıkmazsa Hüseyin için bir moral alkışı arkadaşlar. Abi sapı da geldi yine. Yine sapı geldi. Ne zaman Hüseyin'den şu fikir alsam sapını tutuyorum. Lan yine bir U C'ler gidiyor eriyor gibi hissettim ama.
Abi ama set çok iyi bak. Çok set çok iyi. Tam TikTok'luk.
Ulan bak beni böyle olursun gazlama Rıza, hayatımı bitirme ya. Abi çanta da var bizde, hepsi var, hepsi var.
Abi çok iyi.
Şu şunların hepsi geldi M dört dışında. Bana sadece kıyafet de lazım. Alacağım gideceğim, alacağım gideceğim. Ne diyor? Şans efsane gibi kazanma ihtimalini arttır. Oğlum bizim lak hiç dolmuyor ya. Bir şey çıktı mı iptal mi oluyor lak?
Evet, sıfırlanıyor.
Evet, sıfıra düşüyor.
Abi şaka gibi ya. Olur mu ya? Bu A S M R'de hiç tutmuyor.
Yarası var.
Her seferinde deniyorum amına. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Bir sayı tut Hüseyin aklından.
Tuttum.
Onu ikiye böl şimdi.
İkiye böldüm.
Tamam. dört ekle.
Ee, ekledim.
iki ile çarp.
Çarptım.
İlk tuttuğun sayıyı çıkart.
Ha. Çıkarttım.
Cevap sekiz mi?
Cevap sekiz.
İzle.
O.
Boş değil. Asla boş değil.
Taktik işe yaradı.
Bir daha yapalım Rıza, sana yapayım mı?
Yap abi.
Bir sayı tut aklından.
Tamam tuttum.
Sayıyı ikiye böl.
Tamam.
O sayıdan sekiz çıkart.
Tamam.
Şimdi o sayıyı ikiye çarp.
Tamam.
Şimdi ondan tuttuğun sayıyı çıkart.
Çıkaramıyorum.
Sana matematik öğreteni sik.
Eksi olacak zaten. Eksi olacak.
Abi sekizi sen erken çıkarttın.
Ha, o, o, o zaman eksi iki abi.
Ulan cevabı niye söylüyorsun?
Bende de
Cevabı ben bilecektim pezevenk. Allah belanı. Sıçtın muhabbetin içine be.
Bak geliyor ama bak geliyor.
Geldi ama ben de hissettim. Ben de hissettim, geldi.
Aa, baş.
Allah kahretsin.
Evet.
Çavani başı.
Çavani başı, Ring of başı. Allahu Ekber. Oğlum bütün totemleri yapıp bütün güzel sözleri söylüyoruz. Anca bir de boktanları atıyor Rıza.
Bak abi geçe bas. Ardı ardına beş tane onlu bas bakayım abi ne olacak? Bak ben geçenlerde
Oğlum sen sapık mısın piç kurusu? Öyle para mı dayanır buna? Allah'ın manyağı!
abi ben dün biliyor musun inanılmaz bir şey yaptım bak. Geçe basıp da on tane beş tane böyle bastım böyle tak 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 çıktı hepsi bana.
Ben onu geçen videoda yaptım. Hayatımız kaydı. Sana daha güvenmem. Ben çıkarttım, odadan çıkıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için videomu.
of.
Cenabet ayrılıyor.
İçmeye bak ya. Oy.
Oy.
Oo.
Rüzgar A V M.
Oy.
Uy.
Oy. O ne lan?
Oy.
Oo.
Kes.
Uy. Abi nasıl olur böyle ya?
Rüzgar A V M ile birlikte.
Bak Barış abi.
Beklediğim gibi bir etki olmadı. Ne yapalım?
Hani basarken buradaydın ya.
Hı.
Dışarıda mı bassan?
Mouse'u alıp gideyim mi?
Mouse al git.
Mouse'u alıp gidiyorum. on defa daha yapacağım.
Basar lan mouse sabit tutuyor.
Uzaktan bak bastı.
Ay benimkisi fakir mouse
Bak bastı.
Baş.
oldu.
Abi basmasam
Oy.
Hüseyin Kat.
Abi bir dur bir dur bak.
He.
Klasik sandıkların dizilişine bakar mısın? Bir puanların dizilişine bak.
Bir şey soracağım. Çıkmadıysa ben niye daha kapının önündeyim? Biri de demiyor ki Barış abi geri gel amına. Benim burada giden paralarım niye kimsenin umurunda değil lan? Ben oyun fora yüz otuz yedi bin T L verdim bu bir buçuk milyon ülke için. Şimdi bir milyon yüz yirmi üç bin U C'm kalmış.
İyi para bu arada.
Yap buraya TikTok ver, buraya TikTok ver. Verdin mi?
Şöyle on altı bas.
Öf, TikTok'ta çıktı amına koyayım arada, farkında mısın? Abi update linkini atmadı, ben de diyorum ki şansımız
Yok.
İşte ha, abi yok ondan değil.
niye kırıldı, Melih gelmiş.
Ben link atmadım ondan olmadı.
Melih bir update linki alabilir miyim? Bir update linki.
Aramızdan birilerini uğurlama vakti.
Çok güzel, çok güzel.
Neler çıktı?
Şimdi ya tek atacağız ya da chatte kesinlikle bir cenabet var. Tu Allah belanı versin. Bu da demek oluyor ki hemen o lanet olası insanı Rıza'cığım, beni yanlış anlamazsan bir takip edip chat'e buraya yazar mısın? Hadi.
Baksana şunun emojisine bak abi ya.
Ulan emojisini söyleyip durma, bana bunu övüp durma Rıza, bak bitirdin bizi be.
Baksana nasıl
Evet arkadaşlar, takip edip buraya yazdı mı herkes?
Ama çok iyi abi ya.
Herkes yazdı mı? Basıyorum abi. Fatma mı? Fatma, Allah seni kahretmesin.
Bu kadar da olmaz ya.
Defol git kanalımdan, defol git hayatımdan.
Ayıp ya.
Aşkım hoş geldin. Çay almaya mı geldin? Gerçekten gelip çay alıp gidecek misin?
Çok güzel bir yayın izliyorum. Dedim çay içeyim.
Kim cenabet çıktı biliyor musun?
Kim?
Fatma diye birisi.
Çık lan yayından.
Hazır mıyız? Fatma banlandı mı?
Hallettik abi.
Hallettik mi? Süper abi. Şimdi izle.
Ebelik
Lan, ulan yanlış kurşun mu attık acaba?
Oy.
Bir daha basayım bir bakayım. Biz yanlış kurşun atmayız Rıza. Destur.
Evet.
Bomba istemem.
Allah.
Çanta istemem.
Allah.
Allah.
Buradan Fatma'dan özür diliyoruz.
Allah.
Çünkü netleşti ki cenabet aramızda arkadaşlar.
Allah.
Başka bir şey olamaz.
Abi yapma. O zehirli oku
Kalabalığız da.
Abi artık beni
atma.
Abi o
yazmasan mı?
Yo, ekranı açıyorum.
site bozuk abi bozuk.
Kalabalığız da abi.
Benim adıma.
Arıza, Melih, Hüseyin, Mahmut.
Beni sona yaz abi. Beni sona yaz. Ya kesin ben çıkacağım şimdi. Sona yazmadı ya.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Beni
Kimden söyleyeyim?
İzliyoruz abi.
sona yazmadı.
Abi bu hep bana giriyor ya. <laughs>
Senin Allah belanı versin.
Muş, muş gir buradan.
Bizi bitirdin be.
Melih defol.
Ulan geldin geleli bizi bitirdin be piç kurusu be.
Görüşürüz.
Bir de diyor ki abi Fatma'yı banladım diyor. Siktir git. Rıza izliyor musun? Ekran var mı?
İzliyorum abi. Var var abi.
Hayır yok.
Ama şu an yok abi.
Nasıl var?
Bizde yok abi.
Şu an yok.
Bekle bak, açılırsa benim çığlığımdan duy, ekranı vereceğim şimdi.
Şu an, şu an yayın var.
Çığlığımdan anla. Şey e, teknik aksaklık oldu arkadaşlar, ekranı veremedik. İzle abi. İzle. Bak. Melih. Kendini banla Melih. Aa çıkmadı. Allah Allah. İşte şüphelenmeye başladım.
Bir tane daha. Bir
Abi yok
Bir onlu daha açayım.
tane, bir tane daha.
ben de
Bir onlu daha açayım. Eğer bunda da bir şey çıkmazsa ağır günah alıyorum bugün. Bugün çok ağır günahını alıyorum insanların. Allah'ım esirgesin, en korktuğum şey. Aa, zopa mopa çıkıyor. Olmaz. Olmaz. Melih'i çağırın geri.
Yok.
Çocuğun hiç günahı yok.
Selamünaleyküm.
Melih'ciğim nasılsın kardeşim?
İyiyim abi şükür, sen nasılsın?
Senlik hiçbir sorun yokmuş. Benim giden on üç on dört bin U C'min hesabını ben kimden soran bilmiyorum.
Hemen söylüyorum bak.
Gerçekten.
Beni attın olmadı, dinle beni.
Hı.
İki tekli bir onluya sen tamamsın.
İki tekli bir onlu diyorsun lan. Al bir. Adam geldiyse Allah.
Onluya basarken bir tamam.
İki tekli
Çok yakın.
altmış yedi kardeşim.
bir onlu, ne yapıyoruz onlu ya?
Geçmiyoruz abi.
İyi, açtım, çayımı dolduruyorum.
Lan elimde çaydanlık var, kendimi yakmayayım, gelecek gibi duruyor ha. Ah Melih'i dinlersen olacağı bu.
Evet, evet.
Rıza be, yüzden elli dokuzu çıkart.
Abi bak. Yüzden elli dokuzu mu?
He.
Çıkardım abi.
Kaç kaldı?
kırk dokuz abi.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Seni sikerim Rıza bak, seni Almanya'ya gelip sikerim.
<laughs> Dur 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 dur.
Yüzden elli dokuzu çıkart.
Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. kırk bir abi. Tamam çıkardım şimdi. Şimdi çıkardım şimdi.
Tamam, çok güzel, enfes.
Be- beynim yandı şimdi.
Şimdi kırk bire iki ile çarp abi.
seksen iki.
yirmi çıkart.
yirmi çıkardım.
Ne kaldı?
altmış iki.
Böl ikiye!
altmış bir abi.
Lan ne altmış ikiye böleceksin ikiye, altmış ikiye böl ikiye.
Tamam otuz bir abi.
Sadece izle.
Abi çıkmayacak bak.
Sa- sadece izle.
Çıkarsa çıkacak mı? Aa, çıkmıyor galiba.
Sadece izle. Evet.
Bu da işe yaramadı.
Bak. Bak bu işe yaramadı.
Bu da işe yaramadı.
Ben sana diyorum abi beş tane ardı ardına patlat alalım gidelim.
beş tane ardı ardına geçle basıyorum pat pat, doğru mu? bir
Pa pa pa. Bak.
iki
Bir.
üç.
Bak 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 bak.
Allah!
Sana dedim sana.
Allah!
Ekmeğinde misin be? Başını aldık be! üç mü oldu?
En sevdiğim yer.
üç oldu üç.
üç oldu.
Oldu. Bas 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 bas.
Daha iki tane daha var.
Allah! dört müsün? Rıza.
Evet.
Ulan gelirse yaşadın. Beşincisini!
Oy.
Oo!
Oha.
Sen
Hadi.
So what?
Sabahtan beri bunun için bekliyorum.
Rıza abi başta desene ya.
Ne? Ben bu taktiği bileydim.
Bekliyorum. Bekliyorum. Bak sana diyorum abi P U B G'yi çözdük biz ya.
Nasıl oğlum? Rıza aynısını klasik sandıkta niye gelip yapmadın?
Ben şunu sormak istiyorum.
yüz bin U C'miz gitti bizim bu klasik sandıkta. Şunu alacağım diye. Aynı taktik burada da işliyor mu?
Ve sana bir arıza O işler abi bence ama biraz zorlamak lazım biraz.
bin seksen U C'ye bir, iki, üç, dört,
dört.
beş. Rıza siktir git belanı sikim, akşam akşam beş binlik ettim bir daha
beş bin uca gitti.
Ya ama şans, şansını harcadın abi bak şansını.
amına. Puh, Allah belanı vermesin senin be. Puh be.
Ama
Arkadaşlar ne kadar güzel bir final yapmıştık.
Abi şike çekelim abi.
Şuna uyup da sonuncuyu yine zaten çıkacaktı. Biz yorduk yorduk geldi çıkarttı. Bir de bir de dedi ki taktiği bu dedi. Allah'ın belası. Arkadaşlar like edip abone olmayı, Instagram'dan takip edip yayınlara gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.